Müsaadenizle biz sevgili Lale ile sorularımıza başlayalım istiyorum.
Tamam, memnuniyetle.
Lale Hanım buyurun.
Hocam öncelikle hoş geldiniz. Bizi kırmadığınız için çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Benim sorum şöyle, globalleşen dünyada teknolojinin de gelişmesiyle birlikte artan e-ticaret kapsamı lojistik firmalarının çalışma alanlarını nasıl dönüştürüyor veya dönüştürecek?
Şöyle, şimdi teknoloji ayrı bir şey. Oraya da gireceğim ama öncelikle e-ticaret ve globalleşen dediğiniz için dış ticaret rakamlarından doğru gelelim. Geleneksel olarak dünyadaki ticaretin ana güzergahları işte Pasifik ve Atlantik Okyanusu üzeri olmuştur ve yük taşımalarının da en büyük görüldüğü yer orası olmuştur. 2000'li yılların başından sonra gelen ilk 15 yılın sonunda, yani 2018-2019 verileriyle bakın çok ilginç rakamlar var. Asya ile Kuzey Amerika arasındaki ticaret 2.8, Asya'dan Avrupa'ya yönlü ticaret 3 kat, Avrupa'dan Kuzey Amerika'ya olan ticaret ise ve tabii ki ürün taşıması 1.8 kat artmış. Yani burada Asya net ve bariz bir gönderici ki bu da biliyoruz ki bunu Çin domine ediyor. Kuzey Amerika ise özellikle Amerika Birleşik Devletleri'de net bir alıcı konumunda, ithalatçı konumunda. 1990'lardan sonra küreselleşmenin, o son küreselleşme çağı dediğimiz dönemde büyük uluslararası firmaların dünyaya yayılması, işte aynı zamanda bilimsel anlamda da değer zincirlerinin bölünmesi, parçalanması, işte herkesin kendi asıl etkin olduğu alana bütün firmaların yönelmesi, kendi etkinlik verimliliklerini arttırması. Öbür taraftan da değer zincirindeki diğer parçaları nerede uygun kalitede ancak çok düşük maliyete bulabiliyorlarsa oralara doğru yerleşmesiyle ilgili bir çağdan bahsediyoruz. Şimdi her şeyi dünya küresinin üzerine bu şekilde yaydığınızda pazarlaması dünyanın her tarafında yapılacak ama üretimi şurada yapılacak, tasarımı burada yapılacak. İşte bazı markalar var biliyoruz. Bu markalar işte bir noktada tasarımını yapıyor. Tasarımı bilgisayar yoluyla farklı yerlere gönderiyor. Diğer yerlerde üretimler yapıyor ama o üretim noktalarının her biri farklı yerlerden tedarikte bulunuyor. Çılgın bir şey. Yani dünyanın her tarafında çılgın bir şey. Bir de bunun pazarlama ayağı var. Dağıtım kanalları ayağı var. Orada işler biz müşterilere gidip hele hele artık ortalıkta her üründen, her markadan, her fiyattan ürün bulunduğunda hani birazcık da biz müşterilerin şöyle burnunun havaya kalktığı, rahatladığımız dönemi düşündüğümüzde konunun zaten bir karmaşıklık ortaya çıkartması doğal bir şeydi. Ürünlerin nerede olduğunu takip etmeniz, aracınızın nerede olduğunu takip etmeniz, bunların hepsi büyük problem. İşte burada öncelikle e-ticaretten önce asıl bununla ilgili yani firmaların yönetim kontrol sistemleri adına bilişimin de aynı yıllarda artmasıyla ki son 30 yılda en büyük ilerleme gösteren bizim ilişkili alanımızda şüphesiz ki iki sektör, birisi bilişim, öbürü de ulaştırma sistemleridir. Birbirinin paralelinde bir gelişme gösterdi. Dolayısıyla bu noktada e-ticaretin de akabinde tabii ki ortaya çıkacağı yani business to business sistemlerden yani işletmeden işletme sistemlerden business to consumer yani işletmeden müşteriye, doğrudan müşteri olan sistemlerin geçmesi doğal bir akıştı ve işte önce televizyonun yaygınlaşması, peşinden işte www, World Wide Web'in yaygınlaşması ve internet kullanımı hepsi birlikte birleştiğinde karşımıza küçücük ekranlı telefonlarımızı alıp ya da tabletlerimizi alıp istediğimiz ürünü sipariş ettiğimiz bir çağa doğru gittik. Şimdi bu şeyle alakalı da bir verim vardı, onu Türkiye ile ilgili özellikle veri. Bakın biz burada neredeyiz? Hani e-ticarette neredeyiz? Bizimle alakalı olarak hani daha sonra çünkü bu ürünler taşınacak bir yerden bir yere. İşte verdiğiniz bir ürün bazen 2 günde geliyor, sipariş verdiğiniz bir ürün bazen 10 gün 15 gün oluyor, gelmiyor. Yorum sitelerine baktığınızda da çok farklı o zaman karşılıklar alabiliyor. 2019'un ilk 6 ayında Türkiye'nin yeni açıklanan rakamlar muhtemelen bilginiz dahilinde 56 milyar Türk lirası olan hacim 2019'un ilk 6 ayı neredeyse iki katına çıkmış, 92 milyar liraya vurmuş. Bu sadece ilk 6 ay. Pandemi etkisiyle yani ikinci 6 aydaki pandemi etkisini dikkate aldığımızda muhtemelen 2019'u yıl sonunda ikiye katlayacak Türkiye'de. Sipariş adedine baktığımızda da bunu destekliyor. Yani her bir sipariş adedi, kalemi değil, her bir sipariş adedi 559 milyon siparişten 890 milyon siparişe çıkmış. Neredeyse ilk 6 ayda bu da iki katı. Yani yıl bazına baktığımızda kesinlikle bunun iki katına çıkacağını görüyoruz. Bu çok zor tahmin edilecek bir şey değil.
O halde işte e-ticaretin bizim sektörümüz anlamındaki etkisini bir kere yadsıyamayız. Ama bu aynı zamanda maliyet anlamına da geliyor. Çünkü bireysel müşteriye dağıtım söz konusu. Bunun hepsinin bütünleştirilip ölçek ekonomisi, ölçek ekonomisi diye işte yıllardan beri özellikle o kıtalar arası taşımacılık ve kıtalar arası ticarette bütün firmalar, bütün öğretiler bunu söylerken ölçek ekonomisi oluşturalım, işte birim taşıma maliyetlerini düşürelim. E-ticaret yaptığımızda bu mümkün değil. O zaman başka şeyler devreye giriyor. İşte lojistiğin muhtemelen sorularınız arasında geleceği için sonraki soruya fırsat vermek için orasını kesiyorum. Ve işte lojistiğin o zaman cevap vermesi ve kendini dönüştürmesi gereken de tam da burası. Bireysel müşteriye doğrudan doğruya, yani bu mikro düzeyde dağıtım yapılacak bir sistem artık kalıcı olacaksa, ki öyle görünüyor. Böyle bir durumda ne gibi çözümler bulunacak? İşte lojistiğin gideceği yer. Dolayısıyla lojistiğin artık bilişim sistemlerinden, uluslararası iletişim sistemlerinden kopma şansı yok. Bundan sonra hep bizimle birlikte olacak. Bu dönüşümü sağlayamayan lojistik firmaları da işte biz akademisyenler ona popülasyon ekonomist deriz. Onlar da ortadan elenecekler. Bu dönüşümü sağlayabilen veya bununla kurulan küçük firmalar gelecekte varlığını sürdürecek bence.